İstanbul'un en büyük spor kompleksini buraya yapıyoruz.
Bence başkanım alkışlıyor.
Kesin, evet. Yani Maltepe'lilere müjde olsun. Enfes bir kompleksi Maltepe'ye kazandıracağız. Söyleyecektik ama şimdi burada verelim Maltepe'lilere o müjdeyi. Yani yakışanı birlikte yapacağız arkadaşlar. İçiniz rahat olsun yani. Evet. Biz e, Sayın Bakanımızla beraber burada tıkanan damarların hepsini açacağız. Bu başarıyı hep birlikte bütün spor kulüplerimizle beraber bir tarihi yazacağız. Yani Maltepe kabuğundan çıkacak. Çok özgün, özverili, başarılı çalışmaları spor kulüpleriyle beraber hayata geçireceğiz.
Gerçekten altı yüz elli bin nüfusun olduğu bir yerde gençliğe dokunmak, gençlikle beraber olmak, onları çok kötü alışkanlıklardan korumanın en önemli yollarından bir tanesi spor. Sporun birleştirici gücü diyoruz. iki bin yirmi Tokyo Olimpiyatlarında Türkiye tarihinin en önemli başarılarına imza atmış oldu. Cumhuriyet tarihimizin en yüksek madalya aldığımız dönem oldu iki bin yirmi Olimpiyatları. Maltepe özelinde de işte arkada çocuklarımız şu anda e, maçlarını yapıyorlar. Saha eksikliği var. Bunlarla ilgili de gerekli adımların atılmasıyla ilgili hem Murat Kurum Başkanımız burada gerekli çalışmaları, müjdeleri vermiş, hem de bu anlamda Sayın Bakanımızın da talimatlarıyla burada çok güzel işlere inşallah imza atılacak.